3 kilo elma 10 lira.
10 lira diyor.
Nar 8 lira. Üzüm.
Ne diyor baba?
Ünlüsü değil mi? Sen onu yemezini biliyor musun ki? E tamam, alırım ben istiyorsan. Gel bakalım, önce hangisini alacağımıza karar verelim. Üzüm 10 lira. İyi. Cihan, sen ne istiyorsun? Üzüm alalım mı? Al baba. Poşet al. Hadi poşet getir bana. Tamam, ondan nar da alalım. Poşet varmış burada. Hadi gel. Seç üzüm. Yok, bu iyi. Gel yanıma. Tamam, alacağım. Elma da alacağım. Hadi gel. Hadi gel, koy içine. Üzüm koy.
Çok acı değil bu abi.
Evet.
Çok acı, bu çok az normal.
Cihan. Ne istiyorsun? Portakal mı istiyorsun, elma mı istiyorsun?
Baba ne?
Gel göster. Göster hadi gel.
Portakal ne gelecek?
Yani. Göster.
Aa, bunlar.
Hangisinden?
Göstereyim mi?
Sen göstermedin, göster. Ha, sen kivi istiyorsun. Tamam.
Bir tane de poşet alalım.
Tamam. Koy içerisine, poşeti al.
Bir tane. Bir tane. Bir tane de.
Tamam. Bir tane daha koy. Tamam.
Tamam, bitti mi?
Tamam. Ver amcaya verelim.
Bunlar aldım.
Nar istiyor musun peki? Nar eşki mi?
Muz var.
Muz.
İçi kırmızı olan var ya.
Evet.
Ya da çekiyor mu?
Hangisini istiyorsun? Amca sağ şundan versen, hangi şeker? Parmağını göster.
Ha ondan bir tane şey versen az kendine. Saksıdan.
Hı?
Bir tane versen ondan biraz şey uğrak.
Olsun abi.
He bir poşet içerisine koy ya. Kilosu ne kadar onun?
Hayır hayır yani. Ne kilosu 45. Ne kadar istiyorsa vereyim abi.
200 gram ver abi.
Anne sen de bunu alacak mısın?
Patlayan mısır bu? Bunun kilo ne kadar?
Paketi 5 lira var, 10 lira var.
Anne sen bundan alacak mısın?
<laughs> Sen şekerlerin hepsini sana alabilirim. Dişe alayım ama.
Yazık ya.
İstiyor musun?
Dişleri çürütür. O şekeri niye alıyor?